Ömrünüzü bereketlendirmek istiyor musunuz? Hayatı bir ganimet olarak bilin. Zamanınızı iki defa kullanma çaresi arayın. Arabaya bindin gidiyorsun. Herkes salak salak sağa bak sola bakar. Sen Allah de. Zamanı iki defa kullan. Bunun en beleşi şudur. Uyku uyumadan yaşanmaz. Buradan nasıl istifade edersin? Yatağa yatan adam hemen şırıl şırıl uyumaz. Eğer o uyku bastırana kadar tesbihat yaparsan, tesbihat yaparken uyursan, uykun müddetince tesbihata devam etmiş gibi melekler senin defterine hasenat yazar. Sıkıntılı bir zamanda mısın? Ya Latif çek. Kötü bir zamanda mısın? Ya Settar çek. Peygamber peygamberken masumiyet sıfatına rağmen günde en az yetmiş defa istiğfar eder. Yolda giderken bunu yap. Uykuya yattığın zaman bunu yap. Boş mu kaldın? Kulül hayri fel yesküt buyurmuş peygamber. Ya hak söyle ya sus.